Evet canlar. Genelde video çekerken akvaryumların motoru açık oluyordu. O yüzden dıngıl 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 <laughs> rahatsız edici bir fon oluşuyordu. Şimdi ne örek? Kahvemi elime aldım. Rahmetlik Hayremmi vardı da dedi ki oğlum, hani benim şahsıma söylemedi. Çünkü babamın akranı ondan da büyük yaştaydı. Ayrıca babamın dünürüydü. Kız kardeşimin kaynatası oluyor. Dedi ki oğlum, cugara içen eşek, cugara tiryakisi olup da kahvenin yanında içmeyen eşşoğlu eşek dirdi. Onun sözünü tutuyum da <laughs> hadi ben eşekliği kabul ediyorum da eşşoğlu eşekliği babama yakıştıramıyorum. <laughs> Biraz önce rahmetlik Edip Akbayram'ın bir parçası aklıma geldi de. <coughs> Size onu seslendirmeyi düşünüyorum. Bazen bu şarkıları, türküleri seslendirirken sesimin çok tiz olarak, tenor olarak yüksek olduğunu, rahatsız edici bir tonda olduğunu hissettim. Şimdi telefonu biraz uzağıma koydum ki hem şakülümü tam görün hem de sesim güzel geçsin diye. Şu anda 2 dakika 20 saniye short videosuna yetişmez. Bakacak gari. Uzun videoyu da siz çok izlemiyorsunuz. De. Umarım izlersiniz. Şimdi yavaş yavaş sizin sayenizde abonelikler, izlenme sayıları, izlenme süreleri yukarı doğru çıkmaya başladı. Ha bu arada da saat 10.30'da dersim var.
Xaura Global'deki büyük liderlerimizden Ayberk Bey'in bir dersi var. Ders dinleyeceğiz ki bizim işte eğitim, ahlak ve gayret, çalışma çok önemli. Bu üçü. Eğitim, ahlak ve gayret. Bazıları zorlanır. Onlara da ben hezarfen olarak şunu söylüyorum. Diyorum ki şikayet yok, mazeret yok, pes etmek yok. Bu da benim sloganım, düsturum, tavsiyem. <coughs> Kahvemizle boğazımızı yağlayalım. Hani Güneydoğu'daki Gaziantep, Urfa, Maraş gibi illerimizde acıyı çok yediklerinden onların ses telleri yanık oluyor, sesleri de yanık yanık çıkıyor. İyi bilirim. Ben de boğazımı yağlayayım da sizin karşınızda cırtlak bir sesine <laughs> söylemeyeyim bari. <coughs> Neyse, kahvenin yanında cukaramı biraz içtim. Sizin karşınızda da bu durumda cukara içmek abesle iştigal olur. Cukara tablamı kaldırayım. Kahvem dursun. <coughs> Evet, başlayalım mı? Hadi bakalım. Bu ara videonun bitiminde de beğenirseniz beğeni tuşuna basın. Beğendiyseniz bir de abone tuşuna basın. Sonraki videolar için de bildirim zilini açın, dokunun. Kendiliğinden YouTube size haber versin. Anlaştık? Hadi bakayım canlar. <coughs> Gelecektin, gelmez oldun. Halimi bir sormaz oldun. Gelecektin, gelmez oldun. Halimi bir sormaz oldun. Evvel yükseklerdeydin, şimdi ileride n'oldu gönlüm?
Hasretin bağrımda kışlar, başa gelmez oldu işler. Ya. Baştan alayım mı? Hasretin bağrımda kışlar, olmaz oldu, olmaz işler. Unuttum mu sanki biraz? Hı? Neyse. Ona benzer bir şarkı daha var. Yetişirse yetiştiririm. Yetişmezse ne diyek? 2,5 dakika kalmış. Zannedersem yetişmez. Yani bizim çedenemiz vardı ya. Bir şeyin çedenesi diyorlardı. Tezenesi. Evet. Onun da dediği gibi Neşet Ertaş'ın evvelim sendin, ahirim sensin. Vay yavrum vay. Ula yavrum, çekemeyeceğiniz yükün altına girmeyin diyecek de aşkın da gözü kör. <laughs> Ne zaman, nasıl, nerede, ne şekilde isabet edeceğini de bilemiyor ki. Ama sağlam durun. Ha. Öyle bir zalim ki bir yine vurdu mu devirir ha. Sağlam durun. Bunun arkasına yükleyeceğim videoda da o parçayı seslendireceğim. Onu da genelde Zülfü Livaneli söylerdi. Bakalım. Hadi canlar. Görüşürüz.